Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. Böyle üzerinde rengarenk çiçekleri olan bir yazmam var. Markası Cenk marka. 4 tane de ipim var. Yeşil rengim her zaman kullandığım Altın Başak 434 numara. Altın Başak 89 numara. Kaplan 347 numara. Ve Yabalı 1600 numara. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Tığ battımı iki zincir çekerek yaptım bu şekilde. Bir sık iğne yaparak ipimi yazmama sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen bir sonraki tığ battıya batarak 2, 2, 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Bu şekilde başladım. Bu 3 zinciri neden çektiğimi de biraz sonra sizlere göstereceğim. Arada bir zincir çektim. Tekrar ikili bir trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Bakın modelimi tamamladığımda, yazmamın kenarını bitirdiğimde tekrar buraya geldiğimde bakın 3 zincir çektim. Şu kısma batıyorum. Buraya batıyorum ve buradan birleştiriyorum. O zaman başlangıç kısmı da belli olmuyor. Buraya son olarak 4 zincir çekip bir tane pıtırcığımı yapınca aynı şekilde bu şekilde oluyor. Ben bu şekilde başlıyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki tığ battıya batarak 2, 2. Üzerine 4 zincir. Aradan girdim, kapadım. Bir zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2. Üzerine 4 zincir çekiyorum. Tekrar aradan girdim, kapadım. Çimenimiz bu şekilde. Üzerine 4 zincir. Aradan girdim, kapadım. Bir zincir. Bir tane daha yapalım. 4 zincir, trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Evet, şimdi buraya çiçeğimizin yuvasını oluşturacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bakın bir tane pıtırcık bırakıyorum. Hemen yanındaki aradan girdim. Kapadım. Bir zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim. Oluşturduğum yuvaya bir sık iğne ile geçiyorum.
1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3. Tekrar dibine kapadım. 1, 2, 3 zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girerek önce 1, sonra 2, sonra 2. Üzerine 4 zincir. Trabzanın tepesine kapatıyorum. 3 zincir, dibine kapatıyorum. Bu şekilde 4 tane çimen yapacağız. Yani buraya çiçeğimizin gövde kısmını oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar 3 zincir çektim. Dibine kapadım. Biraz hızlı yapacağım. Zaten baştaki yaptıklarımın aynısını yapıyorum şu anda. 3 zincir, bir tane trabzan, üzerine 4 zincir, aradan girdim, kapadım ve 3 zincir, tekrar dibine kapadım. Bakın toplamda 4 tane oldu. Burada bir tane daha sık iğne yapıyorum ve çimen kısmının bakın trabzanına bir sık iğne ile geçtim. Bir zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki tığ battıya batarak 2, 2. Üzerine 4 zincir. Aradan girdim, kapadım, bir zincir. Tekrar bir sonraki tığ battıya ikili bir trabzan. Üzerine 4 zincir çektim, kapadım, bir zincir. İki çiçeğimin arasında bu şekilde 15 tane pıtırcıklı trabzan yapacağım. Evet, bakın. 15 tane pıtırcıklı trabzan yapacağım. Ve tekrar çiçeğimin yuvasını oluşturacağım. Şimdi hemen çiçeğimizin üzerini yapalım. Ben daha sonra kamera arkasında modelimi çoğaltacağım. Evet, sarı ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Modelimin ters tarafını çeviriyorum. Hemen birinci dalıma ipimi sabitliyorum. Açılma yaptığı için birazcık uzun tuttum. Biraz keselim. Evet. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya kapadım. Bir zincir, modelimin düz tarafını çevirdim. Bakın hemen yuvaya giriyorum. Burada başlangıç ipimi de birlikte yürüteceğim.
Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Oluşturduğum yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar dibine kapadım. Tekrar 5 zincir. Dibine kapadım. 4, 5. Toplamda 5 tane yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve dibine kapadım. Bakın 5 tane pıtırcığımız oldu. Burada bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Aynı şekilde buraya da hemen bir tane yapacağım. Zaten çok kolay. Ben kamera arkasında hazırlayıp geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben hemen diğerini de hazırladım. Aynı şekilde iplerimi temizledim. Mavi ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Modelimin ters tarafını çevirdim. Bakın. Şu şekilde kenar kısmından ipimi tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Ve diğer taraftan bir sık iğne ile kapatıyorum. Sarı kısım ortada kaldı. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen diğer yaprağıma geçiyorum bir tane sık iğne ile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir ve diğer taraftan bir tane sık iğne ile kapadım. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Bakın bu şekilde. Zincire bir tane sık iğne yaptım. Ve burada 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Zincire batarak 2, 2, 2. Tekrar 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2. Bakın. Buraya batıyoruz. 2 defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2. 4 tane üçlü trabzan yapıyorum buraya. Evet, zincirle birlikte 5 oldu. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar dibine kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. İkişer ikişer 3 defa da çıktık. Tekrar 2 defa tığımı ipimi aldım. 2, 2, 2. 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. 3 oldu.
ve 4. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığımı ipimi aldım. 3 defa da çıktık. İkinci trabzan. 3 ve 4. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar aynı yuvaya kapadım. Bakın bu şekilde oluyor arka kısmı. Şimdi burada bir tane zincir çektim ve bu arada 3 zincir çekmiştik. Oraya kapadım. Tekrar bir zincir. Diğer taraftaki bakın çiçeğimizin arka kısmında kalan yuvaya bir sık iğne ile geçtim. 4 zincir çekiyorum. 2 defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2. İkinci trabzan. 3 ve 4. 1, 2, 3, 4 zincir. Dibine kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3, 4 tane üçlü trabzan. Tekrar üzerine 4 zincir çekiyorum. Dibine kapatıyorum. 2 tane yaprağımızı oluşturduk. 1, 2, 3, 4. 2 defa tığıma ipimi aldım. Başlangıç ipimi de zincirle birlikte yürüteceğim. 2, 2, 2. Tekrar 2 defa ipimi aldım. 2, 2, 2. 3 oldu. 4. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar aynı yere kapadım. Üzerine bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelim bu şekilde. Ben hemen diğer rengimle ikinci çiçeğimi de hazırladım. Gerçekten çok güzel ve gösterişli bir model oldu. Şu anda ütüsüz elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Gayet düzgün ve muntazam duran bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.